Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Efecan ana sınıfına başlıyor. Bakalım bugün neler yapacak Efecan. Daha önceden abisini çekmiştim. Şimdi Efecan'ın bir anısı olsun istedik. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abisi de burada. Efoş da burada. Abisi Efoş.
Anne.
Efoş, Efoş. Hadi gidelim.
Anne.
Az önce bir kaos yaşadık. Efe ve Eren.
Abim şimdi benimle beraber okula gidecek.
Hayır, abin seninle beraber okula girmeyecek.
Ben seni dışarıda bekliyorum.
Sen Ayaz'la beraber gireceksin.
Hani abim benimle beraber okula gidecek?
Hayır, biz Ayaz ve Kuzey'le sizi dışarıda bekleyeceğiz, tamam mı?
Yok.
Şey, Kuzey'le, evet. Kuzey ve Erencan abinle beraber dışarıda bekleyeceğiz sizi, tamam mı Efecan?
Öyle boyamalar var. Erkek oyuncakları var, kız oyuncakları var.
Tamam mı? Erkek olacak bir yerde erkek olacak.
Arabalar var. İşte gözümüzün önünde dolaplar var, dolaplarda. Orada senin dolabın olacak.
Hangi dolaplarda hangi? Kız mı dolaplarında erkek mi?
Bütün dolaplarda var. Em, böyle em, senin dolabın olacak, eşyanı ona koyacaksın. Sadece beslenme getirebilirsin.
Ay belki toplum güzeldi.
Toplar var. Beden dersi bile yapıyoruz orada. Toplar oynuyoruz. Bir tane öğretmenim bile oynuyor.
Kaldırma, araba geliyor. Kaldırma.
Yani orada bir de şey var. Sen en çok hangi oyunu seviyorsun?
Araba oynamayı.
Araba oyunu bir sürü var. Var böyle büyük Spiderman oyuncağı var.
Bir sürü Spiderman.
Bu kadar. Bak küçük var, bu kadar var. Sonra bu kadar büyük var. Hulk da var, Hulk. Ee, çok heyecanlı.
Evet.
Bir sürü de oyuncaklar var.
Top var mı?
Var. Böyle en çok
Ne zaman topları oynuyoruz, oyuncakları oynuyoruz.
ilk önce hem hayır ders yok orada.
Derslerimizi yapıyoruz değil mi?
İlk önce oyunları oynuyorsun.
Orada hep oyun oynuyorsun Efecan.
Oyunları oynuyorsun.
Orada ders yok.
O hep orada oyun oynuyorsun. İlk önce başlıyorsun oyun oynamaya. Ee, istediğin yere oturabilirsin. Böyle oyun oynuyorsun. Orada sinemada izliyorsun öyle. Böyle tahta var birbirimize.
Elleme çöpü Efe.
Bunlar var mı? Orada. Anne orada bunlar var mı?
Evet var anneciğim. Önce sizi Seher teyzeye götüreceğim diyorum.
Evet.
Sonra geleceğim. Saat birde de Efecan'ı götüreceğiz.
Sinema okula.
Çınar okula başlamıyor daha.
Çünkü üç yaşında.
Bebek nerede?
Niye bebek diyorsun?
Küçük oluyor.
Neden küstün?
Hiçbir şey yapmadı. Evet, Çok ormanlı yanına açın. O da annesinin yanına.
<laughs> Değil mi? Annesini çok seviyor Çınar. Ya elini ağzına sürme.
Adam babasını.
Yavaş araba.
Babasını da seviyor.
Tabii ki. Herkes annesini babasını sever.
Efe. Em, şey. Peki mutlu musun gerçekten ama doğruyu söyle. Evet. Mutlu değilsen söyle. Mutluyum. Benim de gözüm şişti ilk başta. Sonra böyle iniyordu, sonra böyle oldu. Bir daha gözümün içine sığmıyor galiba. Yani. Hiç açılmadı şu anda kadar.
Evet.
Bir ama senin okulun bahçesinde şeyler yok ki.
Ne? Orada mı?
Eren buradan.
Bak orada büyük kale bile var. Voleybol şey de var. Voleybol.
Kapı orada.
Hadi anneciğim.
Kapı gördüm.
Voleybol, voleybol da var.
Kapı gördüm orada işte. Aa, bir keresinde sen akşamına gitmişsin ya. Orada e, kapı oynamıştın.
Ha, eskiden ama ben de buradan böyle giyiyordum. Tamam mı? Yanıma şu alttan bakıyordum.
Evet.
Bazen de şuradan bakıyorum.
Hadi Efecan.
Okulun güzel olduğunu sanıyor musun yoksa kötü olduğunu mu?
Koş koş Efecan şuradan.
Güzel oldu.
Kötü olduğunu mu sanıyorsun?
Gel Efe gel gel.
Güzel oldu.
İyi yaşa, sağlıklı yaşa.
Doğru, doğru söylüyorsun. Çak, doğru söylüyorsun. O elime sürdün ya, biraz yavaş sür Efecan. Elime acıttı.
<laughs> Geldik.
Burada ya.
Ben
Gidip beraber gelsin dördümüzü çekelim. Olur mu?
ben anne, anne ben galiba Efe'ye fotoğraf çekmiştim.
Eren Bence de çekelim. Aa, çok güzel bir fikirmiş. Yakışıklı ya.
Ben de şurada fotoğrafını yanlış yaptım.
Anne benim arabam nerede?
Ayağım biraz hava alıyor.
<laughs>
Böyle çizgiler. Ta o tarafa. Ayağım biraz
Hadi geçebilirsin Efecan. Senin öğretmenin o. Gel. Gel kızım. Ayaz orada. <laughs> Efecan da orada.
Gel ikimiz çekelim gel.
Buradayım. Pardon, özür dilerim. Gel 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 gel.
Anne bak Efecan'a bak ne diyecek.
Oo, aşkım.
Anne bak Efecan'a güzel.
Nasıl geçti?
Anne bak Efecan'a bak ne diyecek.
Gel bir bakayım. Dur. Bakayım. Efecan bakayım. Efecan yazıyor burada. Yıldızın da var. Nasıl? Mutlu oldun mu Efe? Nasıldı anneciğim?
Hocam bu çocuğun şeyi gelmemiş herhalde.
Efecan. Efecan. Nasıl ama mutlu oldun mu? Güzel miydi ilk gün? Yarın bir daha geleceğiz, tamam mı? Bundan sonra hep geleceğiz.
Hı, şey nerede o? Efecan sürprizim var.
Efecan'ın sürprizi burada.
İki tane şey var.
Al bakalım. Ver bakayım suluğunu bana. Hadi gidelim. Bugün ana sınıfının ilk günüydü ve bugün ilk günümüz sona erdi. Şimdi Efecan dondurmasını yiyor. Büyük bir sevinçle eve gidiyor. Sevin bakayım. Ne kadar sevindiğini göster bakayım. <laughs> Şimdi hadi bay bay yapın bakayım.
Bay bay. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.